Soruya baktığımızda Ahmet bu beş üründen dört tanesini satın aldığını anlıyoruz. beş üründen dört tanesini kesin satın aldığına göre ya altmış T L'lik ürüne ya da seksen T L'lik ürüne indirim almış olmalı. Daha farklı birisi bir tanesi olamaz buradaki. Çünkü en ucuzuna indirim yapıyor. Eğer altmışlık ürünü almadıysa seksene indirim yapıldı. Bunlardan bir tanesini al, almadıysa da altmışlık ürüne indirim yapıldı demektir. Eğer ki altmış T L'lik ürüne indirim yapılırsa onun fiyatı otuz T L olacaktır. yüzde elli indirim yapılıyor çünkü. Şöyle indirim işareti de koyalım. seksen T L'lik ürünü aldıysa da indirim aldıysa da bu ürünün fiyatı kırk T L olacaktır. Şimdi öncelikle şu rakamların hepsini bir toplayalım. yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz altmış, üç yüz altmış, dört yüz kırk, beş yüz. Normalde ürünümüzün toplam fiyatı beş yüz T L. Bütün beş ürünün toplam fiyatı dört beş yüz T L. Eğer ki otuz T L'lik ürüne indirim, indirim aldıysa bu beş yüz T L dört yüz yetmiş T L olur. Eğer kırk T L'lik, seksen T L'lik ürüne indirim aldıysa da o zaman dört yüz altmış T L olur. Peki ödediği rakam nedir? üç yüz elli T L. üç yüz elli T L. Şimdi dört yüz yetmişten bir ürünü çıkaracağız ve üç yüz elliye inecek fiyatımız. dört yüz yetmişten üç yüz elliye baktım, yüz yirmi gerekiyor. yüz yirmilik ürünümüz burada var. dört yüz altmıştan üç yüz elliye yüz on T L'lik bir ürün çıkarmamız gerekiyor listeden. Listemizde öyle bir fiyat yok. Demek ki, demek ki, e, Ahmet bu alışverişte yüz yirmi liralık ürünü almamıştır ve altmış liralık ürüne yüzde ellilik indirim almıştır. Toplam üç yüz elli lira ödemiştir. Doğru cevabımız D şıkkı olmalı.